Herkese merhabalar. Böyle kıvrık kıvrık bir saça sahipseniz, bir saç ekimi yaptırdığınızda nasıl bir sonuca doğru evrileceksiniz onu göstermenin günü geldi. Ee, tabii bu arada bizi takip edip güzel beğeniler gönderdiğiniz için çok çok teşekkür ediyorum. Ama desteklerinizin de devamını istiyorum. Ee, çünkü beğeniler göndermeniz, yorumlar yazmanız daha fazla insana biz doğru bir adres miyiz değil miyiz onları etkileşimlerle göstermeye desteklemiş oluyorsunuz. Bu alt köşede görmüş olduğunuz butonlarımızı tıklayarak desteğinizi unutmayın. Ee, şimdiden çok teşekkür ederim hepinize. Hadi yaklaş bakalım. Önceki halini hastamızın bir hatırlayalım. Önden bakıldığındaki profilimiz bu şekilde. Kendi saçları şuraya kadar evrilmiş durumda. Yani şu bölüm şurası. Biz onu bir parmak daha aşağı indirdik. Alın kaslı bölgesinden birazcık uzaklaştırma kaydıyla doğal, kendine özgü bir tasarımla altın oranlı pırlanta tasarım diyoruz biz buna. Ve kişiye özgü bir doğal estetik ön hat temeli olmuş oluyor. Tepeye kadar güzel bir açıklığımız var. Üstten bakıldığını görüyoruz. Tepede bu seviyede. Tepeye de ektik. Her bölgeye ektik. Üstten görüntümüz bu şekilde. Önden bu şekilde. Saç ekimini yaptık. Emrah Bey'in aradan sekiz ay geçti. Öncesi bu şekilde. Hadi görelim bakalım sekiz ay sonrası ne durumdaymış. on ay önceki halimiz bu şekildeydi. Güzel bir tepe açıklığımız, tüm genel bir bölge ekim ve karşınızda Emrah Bey hoş geldin.
Hoş bulduk hocam.
Nasılsın?
Mükemmel. Çok mükemmel.
Yani seni bu şekilde gördüğüm için ben de çok mutluyum çünkü çok güzel bir değişiklik var. Hemen onu takipçilerimle yakın çekimlerle göstermiş olacağım. Senden ricam bir sabit kal. Bizler şimdi takipçilerime doğal ön hat tasarımı, hani biz bir sanattan bahsediyoruz hatırlarsan. Doğal ön hat sanatı, saç ekim sanatı diyoruz biz buna. Böyle kıvrık kıvrık olunca da saçlar çok daha güzel ve hoş gözüküyorlar. Daha kapatıcı, daha iyi bir seviyede gözüküyorlar. Tüm açılardan. Şimdi bu arada tabii telefonumuz bütün detayları Göstermeye çalışıyor, daha da parlatıyor. Biz ona destek atalım. Bu şekilde çekimlerimizle her açıyı sizlere göstermeye çalışıyorum. Tabii telefonun da bu arada azizliğine uğramış oluyoruz. Bir arkamızı dönebilir miyiz? Evet, tepe bölgelerindeki görüntümüzü de tabii yine sizlere buluşturma anımız, buluşturma anımız. Tepe bölgemizin bir gayet güzel bir şekilde iyi bir oranda kapanmış. Makyajlı mikrofuey sanatımız sayesinde bu bölgede alım yapılan bölgelerde hiçbir belirginlik, işlem yapıldığını gösteren bir ibare gözükmüyor. Bana doğru dönebilirsiniz. Evet. Önceki halimiz o şekildeydi. Şu andaki tablomuz kıyaslanamayacak kadar güzel bir eski haline dönmüş durumda.
Yani sayenizde, sayenizde gerçekten hocam çok mutluyum.
Çok mutluyuz galiba. <laughs>
Yani gençleştim.
Anlaşılması imkansız bir seviyedeyiz.
İmkansız yani, evet, etrafımdaki herkes doğallığına hani böyle bu şekilde olmasına inanamıyorlar ama sayenizde muazzam bir görüntü var. Muazzam bir oluşum.
Evet. Şimdi bunların hepsini konuşacağız. Hadi bakalım, duygularımızı da şimdi alma zamanı. Tekrardan hoş geldin. Nasılsın Emrah?
Hoş buldum. Çok iyi, mükemmel sayenizde.
Yani seni bu şekilde görünce ben de çok mutlu oldum. Çünkü yani Emrah'ın önceki halini gösterdiğim gibi e, bu şekildeydi. Büyük bir alanda problemi vardı. E, tek seansta şu anki mevcut duruma getirmiş olmak haklı gururunu yaşıyorum.
Evet.
Vallahi ne yalan söyleyeyim. Ben de şu anda çok mutluyum. Kendisindeki zaten yüz ifadesinden ne kadar mutlu olduğu anlaşılıyor.
Kesinlikle.
Çok teşekkür ederim geldiğin için. Senin gibi saç ekimi yaptırmayı yani düşünen kişiler için bu çok güzel bir yol haritası oluyor. Akıllarındaki soru işaretlerini gidermek noktasında bu işlemdeki hani senin gibi kıvırık kıvırık böyle saçları sahip olan insanlar biz de yaptırsak acaba nasıl olacaktı sorusunu bulabilmeleri için güzel bir destek olacak. Evet, şöyle birkaç böyle eskiden hatırlayalım. Yani saç ekimi yaptırmadan önce bana nereden ulaşmıştın? Karar verme aşamalarında, süreçlerinde nasıl bir yol izledin? Ee, hangi düşünceler seni saç ektirmeye sağladı?
Ya e, şöyle hocam, ilk önce bir saç ekimi düşünmüyordum ben. İnanmıyordum böyle bu şekilde sonuç alacağımı.
Evet.
İnanmıyordum. Çünkü dışarıda e, görüyordum.
Saç ektirmiş insanlara.
Ek, ektirenleri görüyordum seyrek, güzel durmuyor. Yanlarında böyle boşluklar oluşmuş. Bu beni bir e, demoralize ediyordu. Ama bir arkadaşımın tavsiyesiyle size ulaştım. Aslında o arkadaşım da farklı birini ektirmiş ama size önerdi bana.
Aa, bunu hatırlamıyordum bak.
Tabii. Evet, size önerdi.
Güzel bir...
Ben de hatta sordum da niye sen başkasını ektirdin de İbrahim Bey'i öneriyorsun? Olsun sen ona git, o daha iyi dediler falan. Sonuç bu.
Evet.
Ve arkadaşım diyor ki yani keşke, keşke diyor yani saçlarımı gördükçe ben pişman oluyorum başkasını ektirdiğimi falan diyor.
Hı hı. Evet. Yani üzüldüm şimdi, e, ilk defa duyuyorum bunu. E, yani ya da hatırlamıyorum artık, unutmuşum. E, Emrah Bey'in arkadaşı başka bir saç ekim merkezinde saçını ektirmiş ama aklı bizde kalmış.
Evet.
Bizim tecrübemizde kalmış.
Evet.
Ee, onu gördükten sonra da işte Emrah'la konuşmaları sonrasındaki güzel bir tavsiye bulunması. Çok teşekkür ederiz ona burada. Ee, güzel yönlendirdiği için.
Ben de teşekkür ederim yani size önerdiği için.
Çünkü oradaki yaşadığı tecrübesi, deneyimi memnuniyetsizliğini sağlamış. Onu anlaşıyoruz ki ama her birçok insan da ona beni söylemiş.
Kesinlikle.
Tabii ben gidemedim ama sen bari geç kalma ya da e, yanlış doğru bir adres nasıl anlayacaksınız soruların cevabını işte bu yüzden bu videoları çekiyoruz.
Kesinlikle. Kesinlikle.
Güzel yaşanmışlıklar anlatılıyor. Sizler için yol göstericisi, gösterici olacaktır. Ee, üzüldüm ama umarım onu e, tekrar bir ziyaretimize gelsin. Ne yapabiliriz? Düzeltme işlemlerini de çünkü yapıyoruz. Ee, ona katabileceğimiz bir değerler varsa tekrardan sunarız.
Tamam hocam.
Geldin, endişeliydim böyle bir akşamüstü civarıydı galiba.
Evet evet. İlk ziyaretinize geldiğimde.
Konuşmamız, ilk görüşmemiz.
Yani olur mu diyordum hocam, yani kapanır mı bu açık, nasıl kapanır falan filan diyordum.
Evet.
Endişelerim vardı.
Evet, sen çok endişeliydin.
Çok vardı.
Olur mu hocam? Olacak mı ya? <laughs> Olacak. Çünkü çevresindeki birkaç kişide de bu olumsuzluklar olunca tabii ki insan tedirgin oluyor. Ben de nasıl olacak? Olur muydu? Olmaz mıydı? Handikaplarını. Ama biz dedik ki hani sonuçta bu işteki tecrübemiz yüksek seviyede. yirmi beş bin üzerinde bir ameliyat yönetmiş birisiyiz. Artık doğallık kaçınılmaz. Ha tabii bir tanrı değiliz arkadaşlar. Bir Allah, bir yaratıcı, ne nasıl inanıyorsanız o değiliz. yüzde doksan doksan beş başarı kaçınılmazdır. yüzde beş on oranında olumsuzluklar yaşanma ihtimali vardır. Biz de bir insanoğluyuz. Sadece tecrübelerimizdeki başarılarımızı sadece size anlatıyoruz. Saç ekiminde bir yüzde yüz garanti, bilmem e, sertifikasyon, sözleşme, şunlar bunlar yoktur arkadaşlar. Cerrahide, sağlıkta böyle bir olay yoktur. Hukuksal bir karşılığı da yoktur. Bunlara dikkat edin, bu sözlere lütfen.
Çünkü yüzde yüz biz başarılı bir işlem yapsak, yüzde yüz siz başarılı bir şekilde korusanız, gözetleseniz, yapılması gereken yaparsanız, vücudumuzun kendi dokusunu dahi olsa bağdaşmada, kabul etmede problemler yaşayabileceğini unutmayalım. Bizler de sonuçta bir insan oluyoruz. Sadece güzel, yüksek oranlı tecrübelerimizdeki başarılarımız e, sizlere daha iyi bir şekilde saç ekimi hizmeti sunmak üzerine. Bazen sorulan hani, olacak mı, garanti var mı, şu var mı, bu var mı? Hani bunların neden olamayacağını ya da vaat ediliyorsa ne kadar havada kalabilecek bir geçerliliği olmayan vaat olduğunu lütfen ama lütfen unutmayalım.
Evet.
Çünkü sonrasında siz hayallerinizin gerçek olmadığını görürsünüz, kendiniz üzülürsünüz. Sonrasında da karşı taraf bana bunları söylemişti diyerek karşı tarafın da üzülmesini sağlayabilirsiniz. Ki böyle kişileri zaten baştan tercih ederken dikkat edin. Çünkü sağlıkta, yani insanoğlunun yarattığı bir şeyde yüzde yüz garanti diye bir şey olamayacağını lütfen bilin, hatırlayın diyorum.
Muhakkak. Muhakkak.
Biz de aynı şekilde o şey, bu durumlardan bahsetmiştik. Göreceğiz. Biz başarımızı, tecrübemizi seninle de uygulayacağız. Ve inşallah güzel bir şekilde sonuçlanır demiştik ve ee, şu tabloya baktığımızda geldiğimiz noktanın çok memnun edici, mutlu edici olduğunu görüyoruz.
Ya insan gençleşiyor hocam ya. Gerçekten gençleşiyor.
Tabii saç çok önemli yani.
Hani çok önemli.
Benim benimkisi de ekim arkadaşlar bu arada.
Çok önemli. Yani bir erkek için saç kesinlikle, kesinlikle.
En önemli aksesuarlardan bir tanesi. Bir de şey, şunu söylüyorum ben hastalarıma. Diyorum ki ya saç ekimi kendinize yapacağınız en büyük yatırım. Ne dersin?
Bence de yani
Tam yeridir diyebilir miyiz?
bence de yani
Çünkü hani ömür boyu kalıcılığı olabilme ihtimali var. Hayat standartlarında sadece karnımızı doyurmak için bile bir dünya masraf yapıyoruz. Geçici o an o öğünü yani geçirebilmek için, vücudumuzun enerjisini sağlamak için bile ne? Yani çok güzel yüksek fiyatlar ödeyebiliyoruz. Yani bir eşimizle, dostumuzla bir toplu bir yemek yediğimizdeki ödediğimiz miktarlar yani belli. Hele şu, şu anki dönemimizde çok çok daha farklı fiyatlara geldi. Yani saç ekim fiyatlarımız gayet ideal. Onu düşündüğümüzde yani en az bir sekiz on yıllık kalıcılık neredeyse gösteriyor. Hatta ömür boyu kalıcılık olması çok çok büyük ihtimal. Çünkü yaş skalalarına göre bu değişecek oranda. Ee, baktığımızda en güzel yatırım.
kesinlikle yani düşünmesinler zaten, düşünenler varsa acaba falan değil mi? Sizi bu olayı görünce düşünmesinler. Önce muhakkak sizle bir görüşsünler yani muhakkak gelip.
Yani böyle bir doğallıkta hastane ortamındayız. Doktor kontrolündeyiz. Profesyonel bir ekip, işte hipotermi cihazı, Asepsi antiseptisi kurallarına uygunluk, güzel bir doğal tasarım, sanat dediğimiz olaylar hepsi burada. Yapmanız gereken tek şey başınızın önden, üstten, yanlarını ve arkasını görebileceğim fotoğraflarınızı bu aşağıdaki görmüş olduğunuz WhatsApp numarama gönderiyorsunuz. Bizzat benim tarafından size nasıl bir ekim yaparız, hangi bölgelerinizde ekim olacaktır, kaç bin greft ekeceğiz ve fiyatımız ne olacaktır bilgisini mutlaka alabileceksiniz. Tabii videolarımızı izlerken bu aşağıda solda görmüş olduğunuz like, beğen butonlarını tıklamayı unutmayalım. Bize vereceğiniz her destek daha fazla insana doğru bir adres olarak gösterilmesini sağlayacaktır. Daha fazla videomuzun da çekilerek sizlere hazırlamamıza bizi teşvik edecektir. Takip etmeyi, yeni videolardan bilgilendirmenin gelmesini sağlayabilirsiniz takip ederek bizleri. Evet, e, sürecimiz hakkında şöyle kısa bir değerlendirelim. İşlem sonrasında, işlemdeyken böyle çok büyük bir ağrı, herkesin en büyük korkusu, endişesi, ağrımız, e,
Ben yaşamadım yani, bilmiyorum hocam. Şimdi arkadaşlar
ağrı işi güzeldi Emrah Bey'in. Ee, çok fazla bir e, sıkıntı çekmedik. Zaten hatırlamıyorsun. Şu saçlar kavuştuktan sonra da hatırladığımız ağrının bir anlamı var mı?
yani kesinlikle yok. Yani bu görüntüden sonra, yani aynaya baktıktan sonra ne acısı kalıyor ne bir ağrısı kalıyor.
Yani.
Yani onları zaten unutup gidiyorsunuz. Öyle bir olay kalmıyor zihninizde.
Aynen. Yani mesela deseler ki hiç yaptırmamış olsaydık bu kadar bir ağrı çekeceksin. Bu saçlar kes.
Düşün, düşünmezdim. Yani o ağrıyı düşünmezdim. Gider o ağrıyı olacaksa bile çekerdim yani.
Yeter ki saçlarıma kavuşayım.
Kesinlikle.
O çünkü insanı çok genç ve dinamik gösteren bir tabloya evrilmesini sağlıyor.
Çekerdim. Evet.
Sadece bir lokal anestezi yaparken birazcık ağrımız oluyor. O da lokal anestezi sıvısının yakıcılık etkisi var. Onu deriye zerk ederken çok hassas bir şekilde göndermeye çalışıyoruz ki hastamız canı çok yanmasın. Ama o doku şeylerde bile ne, o seviyelerde bile ne birazcık hissedilebiliyor. on on beş dakika. Ondan sonra bir ağrı kalmıyor. Bölge uyuşmuş oluyor. Ee, yapacağımız işlemleri sizler hissetmiyorsunuz. Hatta Netflix'imiz var, YouTube var, film izledik.
<laughs> Yani evet evet. E, yatarken ya telefon ya oynarsınız ya film izlersiniz.
Oynayabiliyorsun.
Çok rahat bir şekilde hani hiç anlamadan süreci atlatır. Bu sonuca kavuşursunuz. Yani.
Yani e, sürecimiz konu. Lavaboya gidebiliyorsunuz istediğiniz her an. İşte benim yoruldu hocam, boynum yoruldu. Hafif hamlelerle bir esneme falan imkanlarımız oluyor. Yemek molamız oluyor. E, sohbet muhabbetimiz oluyor. Ekip sizinle muhabbet ediyor gününü, çünkü uzun saatler, e, altı sekiz saat, on saat sürebiliyor işlemin büyüklüğüne göre. Ee, ama sizinle muhabbet falan akşam çıkarken ne olduğunu, nasıl geçtiğini neredeyse anlamayacak bir şekilde olabiliyoruz. Çok çok aşırı büyük bir vaka değilseniz tabii.
İşlem sonrasındaki süreçte de hiçbir ağrısızlığınız olmadan hızlı tedavi metodum sayesinde çok hızlı iyileşiyorsunuz. İki gün sonra bandajı söktük, attık.
Aynen.
İlk yıkamamızı yaptık.
Aynen.
Gayet iyileşmiş, güzel bir durumdaydı. Hiç kötü bir görüntümüz yoktu.
Ya bu biraz da kişilere bağlı. Yani dikkat edilmesi gerekiyor tabii evde.
Dikkat edildikçe bu daha da güzel oluyor. onuncu günde kabuklarımızı döktük. Artık dedik ki bekleyelim Emrah.
Evet. Beklemeye geçtik ve <laughs> sonuç.
Görelim. Emrah da sağ olsun bütün söylediklerimizi harf harfiyen yerine getirdi. Bakımlarını, destek P R P tedavilerini, e, kullanması gereken şampuan, vitamin gibi ürünlerini de kullandı. E, Onların sayesinde daha hızlı bir süreçte erkenden saçlarımıza kavuşmamızı sağladık. Evet, senin özellikle belirtmek istediğin çevrendeki insanların bakışları, görüşleri, çünkü değişiyor arkadaşlar. Ben de yaşamış birisi olarak onu da sorayım.
Ya benim evet söylemek istediğim, düşünen var çevremdeki insanların. Ben zaten sürekli söylüyorum. Zaten benim görüntümü gördükten sonra kararları değişiyor. Çok değişti.
Önceki halinde hatırlayınca.
Evet. Ee, bence düşünmesinler. Direkt sizinle irtibata geçsinler. Yani e, ve böyle bir muazzam görüntü, böyle bir gençleşme. Şu ekranda görünmüş, göründüğü gibi bu ben yani.
Hatırladığında bu ben miyim <laughs> diyorsun değil mi?
<laughs> Evet. Yani şöyle görüntü varken böyle kalmasını beklemesinler. Muazzam bir saç, muazzam bir görüntüye kavuşsunlar yani arkadaşlarım. Arkadaşlarımın etrafımdan istediğim tek şey bu. Sizinle bir önce irtibata geçip
Evet. Güzel bir şekilde umarım onları da e, güzel bir şekilde saçlandırabiliriz.
geç kalmasınlar. Evet.
Ben geldiğin için çok teşekkür ederim. Bu şekilde birçok insan için bir yol gösterici, yol pusulası olacaksınız. Değerli, kıymetli. Zaman ayırıp geldin. Ayrıca teşekkür ediyorum.
Ben teşekkür ederim hocam. Yani böyle sayenizde bu görüntüye kavuştuğum için arkadaşlar geç kalmayın.
<laughs> Israrlı bir şekilde Emrah'ın geç kalmayın ifadesine dikkat.
İbrahim Bey'le irtibata geç.
Çünkü saçsızlık gerçekten insanı daha olgun, daha böyle yaşlı gösterebiliyor. O yüzden kaybettiğiniz eski saçlarınızı umarım bizler de Emrah'a verdiğimiz gibi sizler de verebiliriz. Umarım bu videoda sizlerin beğendiği bir video olmuştur. Keyifle, seyirle izleyebilmişsinizdir. Herkese hayal ettiği saçlarına kavuşmasını diliyorum. Sağlıkla kalın, hoşça kalın.
Hoşça kalın.